Çok değerli bakanım, belediye başkanım, ilçe başkanım,
Sayın İl Başkanım, hepimizin çalışkan, başarılı Zile'mizin değerli belediye başkanı, ilçe başkanım, belediye meclisimizin çok değerli üyeleri, İl Genel Meclisi'nin çok değerli adayları, değerli hemşehrilerim, hepinizi en derin saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selam ve bereketi üzerinize olsun diyorum. Malumunuz olduğu şekliyle bugün biz buraya önümüzde yapılmakta olan seçimlerle ilgili toplantı yapmak üzere gelmiş bulunuyoruz. Her zaman olduğu gibi Zileliler bizi coşku ile karşıladılar. Coşku ile karşıladılar ve bu güzel toplantımıza da coşku ile katılıyorsunuz. Bu toplantımızı şereflendiren siz değerli hemşehrilerime teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Ve Zile'mize, ülkemize, yüce Türk milletine hayırlar getirmesini, uğurlar getirmesini, yeni hedefler getirmesini demokrasinin gereğidir. Demokrasinin güzellikleri işte dört yılda, beş yılda yapılan seçimlerle beraber oluşur. İnsanlar yetki alır, yetkiyi kullanır ve beraberinde de tekrar değerlendirilerek sandığa gidilir. Sandıkla gelinir ve sandıkla gidilir değerli hemşehrilerim. Biz de bu seçimleri, yirmi dokuz Mart seçimlerini Milliyetçi Hareket Partisi olarak çok önemsedik. Ülkemizin geleceği, Türk milletinin geleceğinin bu seçimlerde olduğunu değerlendirdik. Bu mealde de bu seçimlere çok farklı şekilde onlarla yaklaştık. Ondan dolayı da Türkiye genelinde her tarafta adaylarımızı seçerken özelliklerini aradık. Farklı özellikler olan vizyonlu, misyonlu, dürüst, ülkesini seven ve kendi bölgesini çok güzel yerlere taşıyabilecek olan insanların olması noktasında çalışmalar içerisinde bulunduk. Değerli izleyenler, bu mealde de bizler de hepinizin malum olduğu şekliyle şu anda Zile Belediye Başkanımızı aday olarak tekrar sizlerin huzuruna getirdik. Neden mi derseniz, yaklaşık olarak on yıldan beri, on yıl tamamlanıyor, belediye başkanlığımızı yapan çok değerli arkadaşım Sayın Ayvalıoğlu Çok güzel çalışmış, düzgün çalışmış, kendisine sunulan imkanları en iyi şekilde değerlendirerek Zileli hemşehrilerimizin, Tokat hemşehrilerimizin menfaatleri doğrultusunda kullanmıştır. Bunu söylerken şunu da söylemek istiyorum. Bakınız şu anda birçok yerde başta iktidar partisi olmak üzere bazı siyasi partiler başkanlarını aday gösteremediler. Bunlar niye gösteremediler biliyor musunuz? Çünkü yapmış oldukları çalışmalar yeterli değil, düzgün çalışmadılar, dürüst çalışmadılar, kendi bölgelerini bulundukları yerden, aldıkları yerden farklı yerlere taşıyamadılar. Hatta bazı siyasi partilerin belediye başkanları şu an itibariyle adliye önlerinde soruşturma içerisinde bulunmaktadırlar. Ama benim çok değerli belediye başkanım, sizin hemşehriniz olan Murat Ayvalıoğlu düzgün çalışmış, dürüst çalışmış, ülkenin kaynaklarını en iyi şekilde doğru kullanmış ve şu anda da bizim başımızı dik yapacak şekliyle olmuş ve de biz de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi ve Milliyetçi Hareket Partisi, Partisi olarak değerli arkadaşımızdan gurur duyarak tekrar aday yaptık ve sizlerin huzuruna getirdik. Ben bu düzgün ve dürüst adama sizlerin huzurunda, Zileliler huzurunda şahsım ve arkadaşlarım ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi adına teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun diyorum değerli hemşehrilerim. Bakınız, ülkemizde, ülkemizde yolsuzluklardan dolayı yolsuzlukla, haksızlıkla almış oldukları çeklerin, çeklerin belediye kasalarından çıkmış olduğu belediye başkanları var. Yolsuzluğa bulaşmasından dolayı Genel Başkan Yardımcısı Şaban Dişli görevinden alınmış. Yine haksızlığa bulaştığı, yolsuzluğa bulaştığı ve uyuşturucuyla ilgili suçlamalardan dolayı bir tane Genel Başkan Yardımcısı olan Mirdengi Fırat görevden ayrılmak mecburiyetinde kalmış. Değerli hemşehrilerim, işte böyle ağır bir tablonun içerisinde nadide çiçeklere çok büyük ihtiyaç vardır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak etrafındaki Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanlarına bakınız. Aynı Zile Belediye Başkanı gibi Erbaa Belediye Başkanımız, Reşadiye Belediye Başkanımız da çok güzel şekilde çalışmışlar ve şu an itibariyle de aynı Zile gibi herkesin teveccühünü kazanmışlar ve de önümüzdeki seçimlerin de yani yirmi dokuz Mart seçimlerinde en büyük favorisi durumunda görünmektedir. Bu arkadaşlarımızı tebrik etmelerinde ne yapalım değerli hemşehriler, ne yapalım?
Ondan dolayı da, ondan dolayı da kendilerine gurur duyuyoruz. İnanıyorum ki Zileli hemşehrilerim daha önce vermiş oldukları, oldukları oyların daha fazlasını yirmi dokuz Mart seçimlerinde verecekler ve de akabinde de, akabinde de inşallah belediye başkanım şu anda bulunmuş olduğu yerden yeniden yoluna devam edecek ve Zile'nin makus talihini değiştirmeye devam edecektir değerli hemşehrilerim. Değerli Murat Ayvalıoğlu'nu çok yakından tanırım. Kendisi Zile için her türlü fedakarlığı yapıyor. Hatta bugün bir olaya şahit oldum, yine gururlandım. Başkent Üniversitesi'nin çok değerli rektör yardımcıları ve hocaları gelmişlerdi. Biliyorsunuz Zile'mizde çok güzel, güzel bir diyaliz üniteleri var. O diyaliz ünitelerinin kontrol edilmesi, onun çalışmasıyla ilgili, çalışmasıyla ilgili burada araştırma yapıyorlardı. Bana şansıma il başkanımıza ve bizim parti yöneticilerimize teşekkürlerini sundular ve Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın da teşekkürlerini ve başarı dileklerini ilettiler. Dediler ki, dediler ki belediye başkanımız bize kardeşlik örneği gösterdi ve orada çok güzel bir yeri Zileli halkımızın, Zileli insanlarımızın menfaatleri doğrultusunda verdi ve Zile'ye çok güzel bir diyaliz ünitesi kazandırdı. Ve akabinde de yine oraya Başkent Üniversitesi'nin bir hastanesinin yapılmasıyla ilgili o bölgeyi sağlık alanı ilan etti. Dolayısıyla da o arkadaşımızla, Zile Belediye Başkanımızla ne kadar gururlansanız hakkıdır diye de söyle değerli hemşehrilerim, değerli Zileliler. Çünkü sizler ve tüm Zile halkı bunları bir bir değerlendirecektir. Ve de sonuçta siz karar vereceksiniz. Tabii böyle güzel bir topluluğ bulunca şunu da söylemek istiyorum ki değerli hemşehrilerim, işte yaklaşık olarak altı buçuk yıldan beri, yedi yıldan beri Türk milletinin büyük yetki vermiş olduğu bir siyasi parti şu anda iş başındadır. iki bin iki seçimleri öncesini şöyle bir değerlendirdiğimiz zaman, o iki bin iki seçimleri öncesinde söylemler içerisine bakıldığı zaman şunu diyorlardı. Biz diyorlardı haksızlıkla mücadele edeceğiz. Yolsuzlukların üzerine gideceğiz. Hatta yolsuzlukların borularını keseceğiz. Fakirlikle mücadele edeceğiz. Yoksulluğu ortadan kaldıracağız. Bakın, yoksulluğu ortadan kaldıracağız. Yine diyorlardı ki demokrasinin önündeki yasakların hepsini bir bir ortadan kaldıracağız diyorlardı. Değerli hemşehrilerim, değerli Zileliler, herkes şöyle elini vicdanına koyarak bir düşünsün bakalım. Hakikaten haksızlığı ortadan kaldırabildiler mi? Yolsuzlukların tam üzerine gidip yolsuzlukları ve beraberinde milletvekili dokunulmazlığını kaldırabildiler mi değerli Zileliler? Ben size soruyorum. Bakın kaldıramadılar.
Peki yoksullukla mücadele edebildiler mi? Bakın bugün Zile, Zile'nin köylerini çok değerli ilçe başkanımız arkadaşlarla beraber ziyaret ettik. Değerli hemşehrilerim, gittiğimiz her yerden ama her yerden feryatlar çıkıştırıyor. Herkes her yerden hep beraber büyük bir şikayeti dile getiriyorlar. Diyor, biz artık neredeyse üretimi durdurma noktasına geldik. Çiftçilik bitti, tarım bitti, köylüler çok zor durumda diyorlar değerli izleyiciler, biliyor musunuz? Yani hükümet iddialı bir şekilde söylüyordu ya, hani ben fakirin yanındayım, garibanın yanındayım, garibin ve kurabanın yanındayım diye söylüyorlar diye değerli hemşehrilerim. Şu anda bakmış olduğumuz tabloyla şöyle karşılaştırdığımız zaman tamamen aldatılmış olduğunu ve söylenmiş olan sözlerin hiçbirisinin doğru olmadığını görüyoruz. Benim Zile hemşehrilerim işçisiyle, köylüsüyle, esnafıyla çok zor durumdadır Sayın Başbakanım. Siz işte mitinglerde, mitinglerde ekonomiyi unuttunuz. Türk insanının içerisinde bulunduğu durumu unuttunuz. Oradan sadece muhalefet liderlerine ve benim genel başkanım Devlet Bahçeli'ye sataşıyorsunuz. Ama gelin şu rızası için lütfen bir görün değerli hemşehrilerim, görün. Şöyle köylere bir çıkın. Tarımla uğraşan insanları şöyle bir bakın. Acaba benim köylü kardeşim taban gübre satabilmiş mi? Tap gübre satabilmiş mi değerli hemşehrilerim? Bakın şu anda bugün işte değerli belediye başkanımla beraber ziraat odalarını ziyaret ettikten sonra köylü kardeşlerimizin olduğu köyleri ziyaret ettik. D A P gübresi atan, taban gübresi atan çiftçi kardeşlerimiz, tarımla uğraşan insanlarımız ancak yüzde yirmisi bile değil değerli hemşehrilerim. Hatta işte gübre satan yerlere sorduğumuz zaman diyorlar ki geçen seneye göre ancak yüzde on, yüzde yirmi civarında gübre satabildik diyorlar değerli arkadaşlar. Acaba o adamın cebinde para olsa, para olsa gübresini atmaz mıydı tarlasına? Bakın önümüzdeki günlerde işte tarım başlıyor. İlaç atılacak, gübre atılacak, mazot kullanılacak. Ama benim köylümün cebinde hiç para yok. Sayın Başbakan'ın dediği gibi durum değil. Durumlar çok vahim değerli izleyenler. Bakın çok vahim. Esnafımız diyorum. Esnafımız şu anda günlük nafakasını temin edemiyor. Emeklilerimizin durumu içler acısı. Bakın burada çok emekli kardeşlerimiz var. iki bin sekiz senesinde intibak kanunu çıkartacağız, İşçi emeklilerin durumunu düzelteceğiz diyorlardı. Ama o kanunu da çıkartmadılar. Emeklilerimiz şu anda başta büyük şehirler olmak üzere açlıkla mücadele ediyorlar. Yoksullukla mücadele, mücadele ediyorlar.
Memurlarımızın durumu daha da içler acısı. İşçilerimizin durumu daha da içler acısı, biliyor musunuz? Esnaf çekini senedini ödeyemiyor. Benim memur kardeşlerim, emekli kardeşlerim ve tüm sosyal katmanlar ellerindeki kredi kartlarını sanki bedavaymış parasız bir şekilde kredi kartlarıyla alışveriş yapmıyorlar mı? O kredi kartlarının tamamını ödenmiş olduğunu söyleyebiliyor muyuz değerli izleyenler? Şu anda söyleyemiyoruz. Bakın önümüzdeki günlerde yirmi dokuz Mart seçimleriyle beraber iki tane sorunla karşı karşıya kalacağız. Bunlardan bir tanesi, bunlardan bir tanesi değerli izleyenler, üretimsizlik olacak. Çünkü Türk çiftçisi, Türk köylüsü üretimle ilgili çok büyük ciddi sıkıntılar içerisindedir. Biraz önce söyledim, gübresini alamıyor, üretmiş olduğu ürün para etmiyor. Bakınız Zile Ovası'nda, Kazova Ovası'nda, Kelkit Vadisi'ndeki çiftçiler üretimi durdurma noktasına geldiler. Pancarın fiyatı üç yıldan beri yüz lira civarında değil mi değerli izleyenler? Buğdayın fiyatı dört yüz otuz beş dört yüz elli lira civarında değil mi değerli izleyenler? Ama gübrenin fiyatı, mazotun fiyatı, ilacın fiyatı iki misli, üç misli, dört misli artmış durumda. Yani benim çiftçim kredi kartlarına, senetlere doğru yönelmiş ama önümüzdeki işte yirmi dokuz Mart seçimlerinden sonra büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya kalacağız. Ve akabinde, akabinde değerli hemşehrilerim, akabinde ne olacak biliyor musunuz? Şu anda esnaf alışveriş yapmadığı için işte Mart ayından itibaren ne K D V'yi ödeyecek ne de vergileri ödeyecek. Yani ekonomik kriz yok diyor ya Sayın Başkanımız teğet mi geçti diye. Sayın değerli arkadaşlarım, Sayın Başbakanım teğet geçme falan değil. Çok ağır bir tablo bizi bekliyor. Ama siz bunların hepsini bir kenara koyuyorsunuz. Oradan benim genel başkanıma laf atmaya çalışıyorsunuz. Siyasi partilerin genel başkanlarıyla uğraşıyorsunuz. Allah rızası için. Lütfen kendinize gelin ve reel ve gerçek gündeme hemen süratli bir şekilde gelmeniz gerekiyor değerli Sayın Başbakan. İnanıyorum ki hayırlısı olacaktır. İşte buradan şunu söylüyorum ki Yüce Türk milleti ekonomi konusunda olsun, dış politika konusunda olsun, iç politika konusunda olsun bu başarısızlığın hesabını yirmi dokuz Mart seçimlerinde değerli hemşehrilerim, değerli izleyenler mutlaka soracaktır. Sorması gerekmez mi? Ben size soruyorum.
Bakınız, inanıyorum ki inşallah, inşallah bunu soracağız. iki bin yedi seçimlerini hatırlarsanız Cumhurbaşkanlığı konusunda kapatarak geçirdiler. İşte inançlı birisi Cumhurbaşkanı seçilir mi seçilmez mi? Hatta bizi bile suçladılar seçtirmediniz diye. Ya değerli arkadaşlar, biz o zaman mecliste de değildik dedik. Ama ne oldu? Onlarla ekonomik tabloyu karartarak iki bin yedi seçimlerini geç yaptılar. iki bin yedi seçimlerinden sonra biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak girdik işte meclise ve biz kendi adayımızı gösterdik. Abdullah Gül Beyefendi de inançlı bir Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Ben size soruyorum. Abdullah Gül Beyefendi'nin seçilmesiyle beraber şu anda Türkiye'mizde ne değişti? Bakın değişen hiçbir şey yoktu. Şimdi ne oldu? iki bin dokuz seçimlerine geldik. Yine bir konu buldular. Neyi buldukları konu? Davos Fatihliği konusunu buldular. Neymiş Sayın Başbakanımız Davos'ta işte İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e posta koymuş, ona yiğitlik göstermiş diye bir ifadede bulundular. Değerli hemşerilerim, değerli izleyiciler, her başbakanın yapması gereken, her Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Devleti'nin, Türk milletinin ferdinin yapması gerekeni Sayın Başbakan yapmıştır. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ancak daha sonrası da gelmesi gerekiyordu. Daha sonrasını da yapması gerekiyordu. Ama arkasının gelmiş olduğunu söyleyebilir misiniz? Bakın Sayın Başbakan Yahudi kuruluşlarından nişan aldı. Üstün hizmet ödülü nişan almıştı. Ona kep giydirdiler. Ve İsrail Devleti ile biz bu hükümet zamanında, yani elli sekizinci, elli dokuzuncu ve altmışıncı hükümetler zamanında hiçbir siyasi hükümetler zamanında yapılmayan ekonomik anlaşmaları, askeri anlaşmalar yapmıştık. Biz beklerdik ki Türkiye'ye döndükten sonra o almış olduğu nişanı geri gönderecek, o kepleri geri gönderecek, yapılan anlaşmaların hepsini tekrar gözden geçirmesini beklerdik. Öyle yapması gerekmez miydi değerli hemşehrilerim? Gerekmez miydi? Ama Sayın Başbakan bunların hepsini bir kenara bıraktı. Sadece ben Davos Fatih'iyim dedi. Hatta söyleminin birisinde Türk milletinin birçok ferdi duymadı. Dedi ki Sayın Başbakan Türkiye'ye geldiği zaman benim esasında Şimon Peres'e, Yahudi devletine, Yahudilere karşı bir herhangi bir eylem olmadı. Ben oradaki moderatöre karşı bu eylemi yaptım diye söylemedim değerli hemşehrilerim. Ama medya ve çeşitli yan kuruluşlar, yandaşları ne yaptılar? Onlar bir Davos Fatih'iymiş gibi ortaya çıkarttılar. Buradan şuna gelmek istiyorum. iki bin yedi senesinde insanların gözünü karartarak ekonomik tabloyla Türkiye'nin politikasını bir kenara bıraktınız ve bir konu üzerinde politika yaptınız. iki bin dokuz senesinde de aynısını yapmaya çalışıyorsunuz ama Yüce Türk milleti bu sefer kanmayacak.
Bakın bu sefer kanmayacak. Ve inanıyorum ki yirmi dokuz Mart seçimlerinde değerli Zileliler, bu siyasi partiye ben sarı kart gösterileceğine inanıyorum. Sarı kart gösterilecek. Sarı kart nedir? Ben seni yakinen takip ediyorum. Ben senin çalışmalarını, çiftçiye karşı yapmış olduklarını, emekliye karşı yapmış olduklarını, işsizliğin almış başını gittiği bir ortamda Türk dış politikasını Kıbrıs dahil, Azerbaycan politikası dahil, Ermeni politikası dahil, Kerkük'teki beraberlik konusunda P K K'ya gereken dersi vermediğini, Diyarbakır Belediye Başkanı'nın Türkiye Cumhuriyeti'nde onlara da destek verilmelidir. Ben bugün gördüğüm hava, bugün gördüğüm havadan çok memnun kaldım. Bakınız Zile'yi biz yakinen takip ediyoruz. Medya kuruluşları vasıtasıyla takip ediyoruz. Diğer yönlerden takip ediyoruz. Zile'nin her tarafı tarafından, Tokat'ın her tarafı tarafından değerli hemşehrilerim kabul edilmiş durumdadır ve konuşuluyordur. Ondan dolayı da Allah belediye başkanımıza zeval vermesin. Allah onu nazardan korusun. Çok iyi insandır, dikkatli insandır, çalışkan insandır. İnanıyorum ki İl Genel Meclisi ile beraber, değerli dava arkadaşlarım, yirmi dokuz Mart akşamına kadar durmak yok. Yapmış olduğu çok güzel hizmetler olan belediye başkanımı her yerde annelerimize, kardeşlerimize, ablalarımıza, büyüklerimize, dedelerimize anlatalım. Marifet iltifata tabidir. Eğer biz güzellikleri ortaya çıkartmaz, onları anlatmazsak o güzelliklerin önemi kalmaz değerli hemşehrilerim. İnanıyorum ki siz bunları çok iyi anlıyorsunuz. yirmi dokuz Mart sabahına kadar hep beraber çalışacağız. yirmi dokuz Mart sabahında da herkes oyunu kullanacak ve sandıklara sahip çıkacak değerli izleyenler. Bakın burası da çok önemlidir. Sandıklara sahip takdiriyle, çünkü bizim niyetimiz hayırdır, akıbetimiz de hayır olur. Zile Belediye Başkanımıza, Zilelilere, Yüce Türk milletine, Türk İslam dünyasına hayırlı olacaksa belediye başkanım burada yirmi dokuz Mart akşamı belediye başkanımız olacak. Duamız odur ki hayırlı olmayacaksa da Allah nasip etmesin diyorum değerli hemşehrilerim. Böyle bilinsin. Bir kez daha söylüyorum. Bu düzgün ve dürüst insanların arkasında duracağız. Değerli kardeşimle yirmi dokuz Mart akşamına kadar ve daha sonrasında da beraber olmaya, birlikte hareket etmeye var mısınız ilerler? O zaman yolumuz açık olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun değerli hemşehriler.
Sayın Bakanım, İl Başkanım, Teşkilat Başkanım, saygıdeğer gönül dostlarım, varlık sebebim, mümtaz insanlar, analarım, bacılarım, hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, inşallah bu övgülerine ben de gerçek anlamda layık olurum. En son sözünü ben de tekrarlayıp, siz zaten yeteri kadar yorgunsunuz. Biliyorum yorulmuyorsunuz. Rızasında birliğimizi daim kılar. Seçim sonuçları hem ilçemize, hem ülkemize, hem hepimize hayırlara vesile olur diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.